Kenara çek.
Ne oldu komutanım, niye durduk?
Stop et. Askeri araçtan indir Ergun. Flaşörleri kapat. Asker mevzi alsın.
Ne oluyor komutanım?
Yalnız değiliz.
Mevzi alın.
Hayat! Ses! Bizimkilermiş komutanım.
Kıdemli Yüzbaşı Yiğit Alkan.
Binbaşı Barış Kalender.
Komutanım, yeni ilçe karakol komutanımız komutanım.
Hayırlı olsun komutanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yiğit Yüzbaşı. Timlerin geçiş yolları belli değil mi Ergun Başçavuş? Nasıl oluyor böyle bir yanlışlık?
Ergun Başçavuş'umun bir kabahati yok komutanım. Biz birkaç gündür dağlarda çatışmadaydık. Merkezle irtibatı kesmiştik.
Yakaladınız mı hepsini?
Hepsini tek tek.
Ellerinize sağlık.
Sağ olun. Eğer müsaadeniz olursa bu akşam karakolda kalmak istiyoruz. Herkes oldukça yorgun.
Ne demek? Şeref duyarız. Araçla götürelim sizi.
Yer varsa seve seve.
Biraz sıkışacağız ama yani yürümekten iyidir.
İyidir komutanım.
Hadi gidelim. Gözünüzü dört açacaksınız arkadaşlar. Bir dahaki sefer karşınıza çıkan dost olmayabilir.